Tamam. Hadi. Ne oldu lan?
Ha. Ve abi.
Adam. Oy kızım.
Oho!
Al bakayım al.
He Allah be. Şerefsiz bizi amma uğraştırdın lan.
Gel bakayım.
Aha. Oh.
Lan!
İşte.
Ver lan bak.
Nereye sıkışmış?
Çok yaramaz.
Dur bekle bir dakika.
Şey,
Santrifüjün içine girmiş.
Tut bakayım Abdülkadir'i tut.
salyangozlar şeyin şu saç koruma sacının arasına.
He. Vay anasını.
Abdülkadir bravo kardeşim benim.
Helal olsun.
Eline sağlık kardeş.
Bir de şunun yüzünü görelim.
He.
Ah.
He. Cengaver.
Hadi bakalım.
He.
Süper. Evet. Yavru köpeği annesiyle buluşturma.
Yavruş geldi yavruş.
Linda.
Heh.
Gel. Gel. Huhu.
Geldi geldi bak yavrun geldi.
Gel bak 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 kim geldi bak.
Şu kapının altından verebilirsin ha.
Aha. Gel. Hoppa hadi git. Daha bu anneyi de sevmiyor. Yorulmuş mu yoksa?
Hadi kızım. Hadi. Yok hadi hadi. Hadi. Linda.
Dur. Gel.
Dur dur şunu aç.
Dur. Ya hafif aç abi. Yarım aç.
Git.
Gel.
Kız nereye gidiyorsun?
Gel.
Abi sen o üst tarafı yine bir kontrollü kapat da.
Gel. Hadi git. Heh.
Ay annesi.
Allah işte. İşte mutluluk bu.
Ana. Anne babasıyla buluşması.
Hı.